Sevgili Koç burçları, Ay burcu Koç ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım, hepinizin haftalık yıldıznamesine başlamak istiyorum. Ben de sizin gibi bir Koç burcuyum ve arkadaşlar Jüpiter Koç burcunda ilerlerken ve de artık yavaş yavaş Mars, yani Koç burcunun yönetici gezegeni Mars İkizler burcuna yeni yeni alışmışken, geçen hafta biliyorsunuz İkizler burcuna girdi. Biraz dedikoduları çoğaltabilir, tartışmaları büyütebilir. Allah muhafazana, Türkiye'mizin haritasında da zaten e, Ay burcumuz İkizler olduğu için bakınız e, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok sayıda kaza oldu. E, hani akıl mantık dışı kazalar, bu tür işte olaylar Mars İkizler Burcu'ndayken olabiliyor. Bütün dostlarıma trafikte sürat yapmamalarını önemli rica ediyorum. Bütün kurallara uymalarını. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Sen ne kadar uyarsan uy kurallara, sen ne kadar dikkat edersen et, bir süre sonra direksiyon başında uyumalar olabiliyor. Direksiyon başında dikkat dağılabiliyor. Çünkü sıcak, tedirgin insanlarımız. Allah muhafazana. Arkadaşlar tekrar tekrar hatırlatıyorum. Çok zorunlu olmadıkça uzun yola çıkmayın. Çok keyfi şeyler yapmamaya çalışın. Neden? İşte malum yani bu kadar derdimizin üzerine bir de kaza bela eklenmesin arkadaşlar. Kaza bela olacak demiyorum. Dikkatli olun diyorum. Çünkü Mars İkizler Burcu'nda kararsızlık veriyor. Trafikte acaba ben bu aracı geçer miyim, geçemez miyim falan derken bir bakarsınız toslamışsın. Önümde geçen gün gene oldu böyle bir şey. Yani dikkat edin diyorum. Ev kazalarına dikkat edin diyorum. Kazara ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat edin diyorum. Sadece koçtaşlarıma demiyorum. Bütün burçlara söylüyorum bunu. Ama koçlar daha da dikkatli olsunlar. Neden? Yönetici gezegenimiz Mars ve bizi yakından ilgilendiriyor. İkizler Burcu'nda böyle e, kavgaları alevlendiriyor. Yangına körükle gitmeler, toplu halde kavgalar, tartışmalar, dedikodular ve iftiralar had safhaya varabilir. Ha, Mars e, İkizler Burcu'nda hani hep mi kötüdür? Asla. Hani kötü olabilir ama iyi yönü şudur. Pek çok Koç burcu, İkizler burcu, Boğa burcu ne yapacak? Entelektüel faaliyetlerde bulunacak. Bir kitap okudum, hayatım değişti diyebileceksin. Ya da bir sıkıntılı süreci çok kolay atlatabileceksin. Arkadaşlar bunları söyledikten sonra yıldıznamemize geçiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahü nurus semavati vel ard meselu nurihi ke mişkatin fiha misbah el misbahu fi zucace ezzecucatu ke ennehu kevkebun duruye yukadu min şeceretim mübareketin zeytunetil la şerkiyativ ve la garbiyetiv yukadu zeytuha yediyu ve levlem temessu nar narun ala nur yahdullahi li nurihi me yeşa ve yadrikullahu emsale linnas vallahi bi küllü şeyin alim fi büyütün ezinallahu en turafe ve yüskare pimeshu yusebbihu lehu fiha bil gudivi vel asay. Nur suresi otuz beş ve otuz altıncı ayetleri okudum dostlarım. Allah göklerin verin yerin nurudur. Yani ay ile dünyamızı aydınlatır. Nuruyla, güneşle, ayla bizleri aydınlatır. Yani astrolojide bir çift göz diyoruz onlara. Güneş ve ay. Güneş eril faktördür, ay dişil olan faktördür. Onun nurunun temsili içinde lamba bulunan bir kandil gibidir. O lamba bir billur içindedir. O billur da sanki inciye benzer bir yıldız gibidir ki doğuya da batıya da nispet edilemeyen mübarek bir ağaçtan, zeytin ağacından çıkan yağdan tutuşturulur. Bu öyle bir ağaç ki yağı neredeyse kendine ateş değmese bile ışık verir. Bu ışık nur üstüne nurdur. Allah dilediği kimseyi nuruyla hidayete iletir. Allah insanlara böyle işte misal verir. Allah şüphesiz her şeyin en doğrusunu bilendir. O evlerdeki Allah onların yüceltilmesine ve içlerinden isminin zikredilmesine izin vermiştir. Onlar da sabah ve akşam onu tesbih ederler. Sevgili arkadaşlarım, Nur suresi, mübarek Nur suresi otuz beş ve otuz altıncı ayetleri okudum. Rabbim ilahi nurlarla yıkasın hepinizin yüzlerini, bedenlerini, varsa günahlarımızı ilahi nurlarla yıkasın efendim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımda genel manada neler oluyor, neler bitiyor. Bir kere bir e, gelecekle ilgili planlar yaptığınızı görüyorum sevgili koçtaşlarım. Gelecekle ilgili bazı planlarınız var. Bunları devreye koymak istiyorsunuz ve bunları koymak için bazı çalışmalar yaptığınızı görüyorum. Yalnız şüpheli bazı durumlar var arkadaşlar.
Yani üzerinizde bir nazar, bir negatif enerji olabilir. Bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Yalnız yani yakın çevre nazarı çok dikkatimi çekti bu hafta. Na-, yakın çevreden böyle bir nazar enerjisi var. Aydınlık, güven dolu ilişkiler kuracağınızı görüyorum. Bakınız, ayrılıklar yaşanabilir, sıkıntılar olabilir. Ayrılık ve sıkıntının arkasından yani sürmeyecek, ilelebet sürmeyecek bir acı var. Acı gelip geçmiş kısacası arkadaşlar. Ve yakın tarihte de bakınız, belki bir ilişkide başarısız olabilirsin. Belki ilişkiyi kötü idare etmiş olabilirsin. Bakınız, karşıdaki insanlara da her zaman suç yüklememek lazım. Bazen de iğneyi kendimize batırıyoruz aslında arkadaşlar. Hani çok şey yapmak istemiyorum, yani karşı tarafları çok suçlamak istemiyorum. Önce suçu suduru kendimizde arayalım diyorum ama karşıdaki insanın da ayrılık yaşayanlarda bakınız, tüm koçlara diyorum, karşıdaki insan da ele alınacak hali yokmuş ama ne yapalım? Bizim tek bir suçumuz olmuş arkadaşlar. Karşımızdakine çok değer vermişiz, öyle gözüküyor. Zengin çevrelere gireceksin. Daha mutlu bir hayat için çaba sarf ettiğini görüyorum. Bakınız, ailevi bir sorun var, onu çözeceksin. Ve e, aile içerisine olsun, hane içi, arkadaş çevresi otuz binle altmış bin arasında değişen bir rakam girebilir. üç ve altı sayıları ön plana çıktı. Bu on üç binde olabilir, altmış üç binde olabilir. Bir miktar paranın gireceğini, bunu da senin e, böyle rahatlıkla iyi bir yerde kullanacağını, harcayacağını görüyorum. Bir tamamlanma süreci yaşıyorsun arkadaşım. Ne gibi tamamlanma? Mesleki anlamda yarım bırakıldığın bir şeyleri tamamlıyorsun ve bir konu aydınlığa çıkıyor. Şimdi ayrılık var dedim demin ama baktıkça yıldıznamelerin içinde ilerledikçe, yıldızların içinde ve ebcedin içinde ilerledikçe bazı küsler barışacak diyor yıldızname arkadaşlar. Bu hafta ani bir haber var. Ümidini kestin, bir şey canlanıyor. Hele hele platonik aşk yaşayanlarda tam e, yani isabet olacak. Karşılıklı telepati e, olayı çok güçlü arkadaşlar. O yüzden diyorum ki doğru insana rastlayabilirsiniz. Ağustos ayı senin böyle delikanlı insanlarla, düzgün insanlarla karşılaşma ayın olduğu için merak etme. Pek çoğunuz şu ana kadar sıkıntı içindeydi. Belki evdeydi birkaç gündür, belki kendini hapsetmişti eve ve gelişmelere.
Birileri hadi kalk gidelim demesiyle beraber bir açıklık aranda gözüktün. Açıklık bir yerdesin. Gayet iyisin ve orada sana bazı fikirler verilecek. Bazı tecrübelerinden faydalanacaksın insanların ve diyeceksin ki ben de şöyle şöyle şunları denemek istiyorum. Şunları hayatıma katmak istiyorum. Gerçekten de bunun başarılı olacağını, bunu başaracağını görmekteyim arkadaşım. Hiç canını sıkma. Kendinle ilgili yeniliklerin yanı sıra böyle bazı, nasıl diyeyim, e, gittiğiniz yolda ya da işte bir yerde eğlenebilirsin, bir, birkaç günlük tatile gidebilirsin. İyi ki de gittim. Kendimi izole etmiştim. Burada bir tecrübe kazandım diyeceksin. Yeni yıl, yıl, yollar, yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler var. Bazı koçtaşlarıma da iş gezisi olabilir. Yalnız bu hafta çok sıcaklara dikkat edin arkadaşlar. Çok baygınlıklar geçirebilirsiniz. Tansiyon düşebilir, çıkabilir. Bakınız. Bir de ateşte yanmalara ve haşlanmalara karşı dikkat edin sevgili dostlarım. Ev kazalarına çok dikkat edin. Komşulardan gelen iftiralara, komşulardan gelen tuzaklara karşı hazır olun. Gerek koçtaşlarım, gerekse diğer burçlarda da var aynı şekilde arkadaşlar. Bir diploma alınabilir, uluslararası bir sertifika alınabilir, kısa kısa yollar yapılabilir. Ya bunları hayata katacağınızı görmekteyim. Yani gerçekten benim de oğlum bu hafta e, <laughs> diploma alıyor. Onun da yükselen burcu Koç. Kendisi terazi, yükselen burcu Koç. Bak onun da diploması hazır. Ya bir sertifika alacaksınız, bir meslek e, olayını başlatacaksınız ve de bir kursa yazılabilirsiniz. Burada da çok başarılı olabiliyorsunuz. Kurs olabilir, bir dans kursu olabilir, astroloji kursu olabilir, pilates kursu olabilir. Yazılın arkadaşlar. Spor yaparak ya da zihninizi geliştirerek hem duygusal hayatınızda hem de meslek hayatınızda ilerleme kat edeceksiniz. Sağlıklı bir bünyeye de sahip olacaksınız. Bu hafta pek çok koçtaşım kurslara yazılacak. Bu da onlara çok iyi gelecek sevgili dostlarım. Hazırlanın.
Bir nişan gibi bir şey var arkadaşlar. Bekarsan sana, kardeşine, evliysen kardeşine, komşu da olabilir, iş arkadaşı olabilir. Bir nişan, bir güzel tören senin bütün sıkıntılarını alıp götürecek. İki kişi baş başa konuşma var arkadaşlar. Ne zaman? Cumartesi günü olabilir, pazartesi günü olabilir. Cumartesi, pazartesi arası iki kişi konuşmalar yapıyorsunuz. Hayırlı ve uğurlu konuşmalar olacak. Akrep burcu, yengeç burcu olabilir. Hayallerini süsleyen birisiyle gerçekten güzel bir konuşma yapacağını görüyorum arkadaşım. Ve sevgili koçtaşlarım, kursa gideceğiniz için, yeni çevreler edineceğiniz için ve de İkizler Burcu'ndaki Mars için boş durur muyuz? Hep entelektüel faaliyet yapacağız, yeni bilgiler öğreneceğiz. O yüzden zikrinizi veriyorum. Ya Alim zikri. yüz ellidir tekrar sayısı. Gizli, açık her şeyi ilmi ile bilen demektir. Ve bir salıdan bir salıya her gün yüz elli kere Ya Alim zikrini çekin. Hem de duygusal anlamda şifalanın arkadaşlar. Aslan burçlarıyla da ilişkilerinizde bütün sorunlar gidiyor, buzlar eriyor. Çok süper, güçlü bir birliktelik görüyorum, güçlü dostluklar görüyorum aslanlarla. Haydi bakalım, güzel bir hafta olsun. Gelecek salı buluşmak üzere.